Bir kitapsın, yalnız bana yazılan. Bezenmiş sayfaların gül yapraklarıyla. Tanrı'nın verdiği bir armağansın, kutsal kitap gibi taşırım başımda. Bir sessin uyandığımda duyduğum, aşkım diye fısıldarsın kulağıma. Yüreğimi yakan bir ateşsin, sönmez ne yağmurda ne de karda. Bir rüyasın uyanmak istemediğim, yalnız sen varsın gözümü kapadığımda. Canıma can katan bir nefessin, hayat bulurum her soluduğumda. Bir sevdasın, asla vazgeçemediğim. Badem gözlerine doyamam bakmaya. Hiç kurumayan bir mürekkepsin, dökülürsün şiirlerime damla damla.